Herkese merhaba arkadaşlar. Yeryüzünde bir ilah yoktur. Gökyüzünde bir ilah yoktur. Göklerde bir ilah yoktur. Uzay zamanda bir ilah yoktur. Şimdi ben bunu söylediğimde çok tuhaf geldiğinin farkındayım arkadaşlar. Fakat bu önermeyi bizzat Kur'an bizim gözlerimizin önüne koyar. Ve sistemin arkadaşlar nasıl bir felsefe üzerine oturması gerektiğini, insanlığın nasıl bir bakış açısı kazanması gerektiğini bize anlatır. Önerme nedir arkadaşlar? La ilahe. Kelime-i tevhiddeki la ilahe. Yani la yok demektir arkadaşlar. İlah, ilah yoktur. Demek ki Allah bile önce bir sistemi bizlere anlatırken, kafamıza bir şey şekillendirirken, bizi bir felsefe hazırlarken bir şeyle başlıyor. İlah yoktur. Ama arkasından gelen arkadaşlar muazzam bir istisna kuralı var. Muazzam bir istisna yapılanması var. Allah'tan başka. Yani la ilahe illallah. İlah yoktur Allah'tan başka. Demek ki öncelikle bizim bütün insanlığın kabul etmesi gereken bir felsefe var. Hiçbir ilahı kabul etmemek, yani kimin karşısında? Allah'ın karşısında. İşte istisnalar arkadaşlar bu kadar önemli hakikatlerin bize yolunu açar. Bu istisnanın mesela bir örneğine bakalım, başka bir örneğine. Bütün meleklere secde edin dedim. İblis hariç hepsi secde ettiler. Bakın istisnaya bakar mısınız? Herkes secde ediyor. İblis etmiyor. Ve iblisin secde etmemesinden sonra arkadaşlar dünya hayatının ta başından bugüne kadar milyonlarca hadisenin meydana gelmesine sebebiyet veren bir olay yaşanıyor. İşte istisna kavramı bu açıdan çok önemlidir. Peki iblis yeryüzünde kendi imparatorluğunu kurmaya çalışırken arkadaşlar o la ilahe kısmının, ilah yoktur kısmını kendine mal edip yeni bir tanrılık kavramı, yeni bir Rab kavramı ortaya koymaya çalışmaktadır. Çünkü Kur'an'da yine çok önemli bir kavram var. Rab ve bunun karşısında arkadaşlar diyalektiği abd kelimesi. Şimdi Rab neydi arkadaşlar? Efendi demekti. İşte iblis yeryüzündeki temsilcileri aracılığıyla hiçbir ilah olmaması gereken sistemin karşısına yeni Rablar yaratıyor. Mesela Nem, Firavun ne diyor? Ben sizin en yüce Rabbiniz değil miyim? Nemrut diyor ki ben Rabbinizim. Yani bakar mısınız? Aslında şeytanın yeryüzünde kurmaya çalıştığı imparatorluğun dinamiğinde Allah'ın daha başta bize en başta vermeye çalıştığı felsefenin tersi bir felsefe üzerine kuruluyor. Yani kendisini Tanrı'nın yerine koyan bir mekanizmadan bahsediyoruz arkadaşlar. İşte iblis bu mekanizmayı kurarken karşısında bir, yani Rab kelimesinin Kur'an'daki e, mantıksal karşılığı arkadaşlar, eğer bir yerde efendi varsa mutlaka onun karşısında abdlar olması lazım. Yani köleler. Abd kelimesini biz Kur'an'da kulluk diye çeviriyoruz ama birebir çevirisi arkadaşlar köleliktir. O yüzden Allah sadece insanların ve cinlerin kendisine kölelik yapmasını ve başka hiçbir efendiyi tanımamalarını ister. Şeytan da o yüzden yeryüzünde şeytan imparatorluğunu kurarken o zaman ben insanları köleleştirmeliyim ki kendimi Rab konumuna koyabileyim diye bir mekanizma koymaya çalışıyor. Peki yeryüzünde Şu anda e, iblis şeytan imparatorluğunu kurarken yeryüzündeki hangi üç merkezin üzerinden bir sistem ortaya koymaya çalışmakta? Bu kısmı daha sonra anlatacağım. Mesela para sistemi üzerinden, paranın merkezileşmesi üzerinden ve arkadaşlar bunun bir diktatöryel hale gelecek siyaset felsefesi üzerinden şeytan yeryüzünde bir imparatorluk kurmaya çalışıyor. Demek ki aslında şeytanın yeryüzünde kurmaya çalıştığı imparatorluğun iki mekanizması var. Siyaset felsefesi ve finans sistemi üzerinden merkezi bir yapılanma. Bunun karşısında Tanrı'nın yeryüzünde krallığını kurmaya çalıştığı bir siyaset felsefesi, bir finans felsefesi var ve tamamen merkeziyetsizlik üzerine insanların konsensus ettiği bir yapılanma. O yüzden arkadaşlar yeryüzünde bu şeytan imparatorluğu kurulurken hangi merkezlerden kuruluyor? İnsanlar hangi mekanizmalarla köleleştiriliyor? İnsanları köleleştirerek şeytan kendisini nasıl bir Rab konumuna konumlandırıyor? Ve bu köleleşme sistemini yeryüzünde tamamladıktan sonraki esas nihai amacı olan Rabbin merkezinin olduğu Sirius sistemine nasıl gidecek ve bunu hangi temel dinamiklere oturtacak gibi çok hassas, çok uzun vadeli konular var. Bunun geçmişe bakan izleri var, yansımaları var, tarihsel bir süreci var. Ve bunları hepimizin anlamak zorunda olduğu önemli detaylar olarak anlatmaya çalışıyorum. Çünkü bu işin birebir öznesinde insanlar var. Çünkü insanlar ya bu mekanizmanın içerisinde kaybolup gidip yok olacaklar ya da Rabbin krallığını yeryüzünde muazzam bir sistem halinde kurmaya çalışacaklar. Bunun detaylarını da arkadaşlar bir sonraki videoda anlatmaya devam edeceğim sizlere. Bir önceki videoda Allah'ın peygamberlerle yeryüzüne bir din göndermediğini, tam tersine dinleri kaldırmaya geldiğini ifade etmiştim. Ama İblis tarafından baktığımızda ise İblis yeryüzünde kendi imparatorluğunu oluştururken arkadaşlar bir din inşa etmek istiyor. Hani yeryüzünde Tanrı'nın krallığı mı kurulacak, şeytanın imparatorluğu mu kurulacak meselesinin diyalektiklerinden bahsediyoruz. Mesela zamana müdahaleler kısmından bahsetmiştik. Mesela melez ırkı iki tarafın da kendi tarafına çekmesinden bahsetmiştik. Mücadelenin bir boyutu da dinle ilgiliydi. Ve İblis yeryüzünde bir din oluşturmaya çalışıyor. Arkadaşlar dinin kelime anlamı, hani bunu ısrarla söylemek zorundayım, borç demekti. Allah da yeryüzünde hiçbir borcun olmadığı bir sistem inşa etmeye çalışıyordu ve tek borcun yeryüzünde İslam yani barış olduğunu ifade ediyordu. İblis de madem böyle deyip karşısına bir alternatif tez koyuyor arkadaşlar ve yeni bir din oluşturuyor. Bu dinin ismi arkadaşlar para dini. Çünkü e, aynı zamanda bu dinin içerisinde sizin köleleriniz olması lazım. Şimdi şu diyalektiği çok iyi anlamamız lazım arkadaşlar. Rab kelimesi efendi demektir. Abd kelimesi normalde biz kul diye çeviriyoruz ama birebir çevirisi köle demektir. İnsanlar sadece Allah'a kölelik etmek için bu dünyaya gelmiştir. Başka hiç kimseye kölelik etmemelidir ve başka hiçbir kimseyi de efendi olarak tanımamalıdır. O zaman İblis hemen karşımıza şöyle bir sistem çıkarıyor. Bir efendi ve köle diyalektiği çıkarıyor arkadaşlar. Peki bunu nasıl yapıyor?
Bunu merkez bankaları aracılığıyla üretmiş olduğu para sistemi üzerinden bir kölelik faaliyetiyle başlatıyor. Şimdi kavramları izah ettikçe sistemin yeryüzüne nasıl inşa edildiğini anlamaya çalışacağız, başlayacağız. Bir kere bu para meselesinde arkadaşlar bir ta- tanrısı var ya, Menat diye bir tanrı var mesela. Menat, hatta günümüzde Manat diye bir para var, Mani'ye kadar gider. Çevirilere baktığımız zaman aslında tanrısı Menat olan bir sistem inşa ediliyor arkadaşlar. Bu işin ta eskilere gittiğimizde boğa kültüne dayanan bir kavramı vardır. Boğa kavramını siz bugün bile yeryüzünde neresine bakarsanız bakın parayla ilgili olan bütün sistemlerde boğa heykellerini görürsünüz. Mesela Amerika'daki Wall Street'in önünde boğa heykeli vardır. Ya da piyasaları tanımlarken arkadaşlar iki tane kavram kullanılır. Boğa piyasası, ayı piyasası. Boğa piyasası yükselişi ifade eder. Ayı piyasası düşüşü ifade eder. Yani siz parayla ilgili olan her meselede tarihten bugüne baktığınızda boğayı görürsünüz. Mesela e, Musa e, Mısır'dan çıkış e, kısmında arkadaşlar hatırlarsanız ne yapıyor? Tur Dağı'na giderken Harun'u orada bırakıyor. Samiri geliyor arkadaşlar. Bünyamin oğullarından Samiri. Orada ne yapıyor? Bir boğa heykeli yapıyor. Bir boğa kültü oluşturuyor. Ve kendisini oraya öykündürüp oradaki insanlara isyana teşvik ediyor. Yine para sistemi üzerinden kurulmuş bir dinden bahsediyoruz. Şimdi ortada eğer bir din varsa arkadaşlar bu dinin iki kavramı var değil mi? Rab ve köleler. Yani Rab ve Abd. Şimdi kendilerini Masters of Universe diye konumlandıran, bakın Masters of Universe yani kainatın efendileri diye konumlandıran yeryüzünde şu an iblisin temsilcileri var arkadaşlar. Bu temsilciliği yeryüzündeki üç tane merkezden yapıyorlar. Bu merkezleri anlatayım şimdi size. Londra'nın içerisindeki City of London denilen bir bölge var arkadaşlar. Bütün finansın idare edildiği yerdir ve kraliçe dahil oraya girerken izin almak zorundadır. Oranın kendine ait yasa ve yükümlülükleri vardır. Bunun ikincisi arkadaşlar Washington'daki District of Columbia denilen küçük bir bölgedir. Yine finansın döndüğü yerdir ve oranın da yine kendine ait kuralları vardır, kanunları vardır. Amerika oraya müdahale edemez arkadaşlar. Diğeri de arkadaşlar Roma'nın içerisindeki Vatikan'dır. Ve yine orasının kendine ait kuralları vardır ve kimse oraya müdahale edemez. İşte iblis yeryüzündeki imparatorluğunu kurar, kurarken arkadaşlar yeryüzündeki bu üç bağımsız özel kuruluş üzerinden bir sistem kuruyor. Ve bu üç tane yerin, ülkelerin içerisinde olan bu üç yerin arkadaşlar kurmuş oldukları kendi içerisinde bir devlet var, bir imparatorluk var. İsmi de ne biliyor musunuz arkadaşlar? Ee, Empire of City ve bayrağı var arkadaşlar. Üç tane yıldızın olduğu bayraklar var. Bak, bakar mısınız? Yani yeryüzünün içerisinde kendilerine e, kainatın efendileri diyen, de, de, diyen, kendilerini öyle tanımlayan iblisin yeryüzündeki temsilcileri üç tane farklı mekanizmayla bir imparatorluk inşa etmeye başlamışlar bile. Peki kölelik nedir arkadaşlar? Abd eşittir kölelik diye. Kölelik Merkez Bankası aracılığıyla bankalar üzerinden insanlara verilen krediler üzerinden insanların çalışmak zorunda bırakılması ve herkesin şu anda bakın arkadaşlar kredi borcu var ve kredi borçlarını ödemek için zamanlarını, enerjilerini, vakitlerini vermesi demek. İşte İblis insanları o kadar meşgul hale getirmiş ki arkadaşlar. Geçim derdi, ödemeler, elektrik su faturaları, ekmek olmuş kaç lira, hiperenflasyon gibi bir kavram çıkıyor falan. Vahşi bir sistem inşa edilmiş ve efendisi olan bu bunlara, bankalara insanlar çalışarak, kölelik yaparak para ödemek zorundalar arkadaşlar. İşte yeryüzünde kurulmuş olan şeytan imparatorluğunun birinci distopyasının karşılığı budur. İkinci adıma geçilmiştir. İkinci adım nedir arkadaşlar? Bütün paranın dijital bir merkezden yönetildiği ve insanlara e, dijital cüzdanlarına paraların transfer edildiği ve bu cüzdandaki paraları da istedikleri gibi harcayamayacakları bir kontrol mekanizması, distopyası şu anda yeryüzünde inşa ediliyor. Bakın e, nakit para özgürlüktür arkadaşlar. Ben nakit paramla giderim, ister ekmek alırım, ister yemek yerim, ister hiçbir şey yapmam. Nakit parayı kontrol edebilmek zordur ama dijital para, hele de benim cüzdan, cüzdanımdaki dijital paranın bir müddet sonra benim karbon ayak izimden dolayı puanım kötü olduğu için et yiyemeyecek hale getirip hayır sen onu et yerken kullanamazsın denilen bir yapı tam bir dijital kölelik ve diktatörlük sistemidir. Bu bir distopya arkadaşlar. Şimdi demek ki neymiş? Menat diye bir tanrının yeryüzünde para sistemi üzerinden, merkez bankaları üzerinden ürettiği bir para sisteminin şu an yeryüzündeki yansımaları yeryüzünde fesat çıkartıyor arkadaşlar. Fesat, fesat. Şimdi paranın tanımında önemli kavramlar var. Ee, bu kavramları daha sonra anlatacağım başka bir videoda. E, fakat aslında en temel kavram para, paranın sınırlı olmasıdır. Ve insanların bunun üzerinde konsensus etmesi, etmesidir. O yüzden arkadaşlar bu küresel e, merkezi olan sistemin köküne dinamiti koyacak ilk yapılanma iki bin sekiz yılında Satoshi Nakamoto denilen bir adam tarafından ya da bir ekip tarafından blockchain üzerine oturtulmuş bitcoin denilen bir para sistemi üzerinden alternatif bir e, finans sistemi önerisi var arkadaşlar. Yani kişiden kişiye para transfer sistemi. Şimdi ben normalde birine para transfer etmem için banka hesabım olması lazım, onun banka hesabı olması lazım, I B A N numaralarımız olması lazım ve bu paranın transfer olması lazım. Ama blockchain sistemi üzerindeki bitcoin ilk defa kişiden kişiye aracı kurumlar olmadan para transferi sağlayan alternatif bir finans merkez ve merkeziyetsiz. Yani Bitcoin'in bir sahibi yok arkadaşlar. Herkes Bitcoin'in sahibi. Altın herhangi bir ülkenin sahip olduğu bir varlık değil mesela. Ya da gümüş herhangi bir ülkenin sahip olduğu varlık değil ama bütün insanlığın üzerinde değerli diye konsensus etmiş olduğu ve e, buradaki bir gram altınla Fransa'daki, Amerika'daki, Çin'deki, Japonya'daki bir gram altının değerinin aynı olduğu bir merkeziyetsiz konsensustan bahsediyoruz.
Şimdi dolayısıyla arkadaşlar, eğer yeryüzünde şeytan imparatorluğu bu para sisteminin üzerine kuruluyor, kuruluyorsa yeryüzünde Tanrı'nın krallığı da merkeziyetsiz bir para sistemi üzerine kurulmalı. İşte bu din kavramına ve kölelik kavramına böyle baktığımızda şeytanın yeryüzünü nasıl ele geçirdiğini ve ele geçirmeye devam ettiğini görüyoruz. Bir sonraki videolarda neler yapılması lazım, neler yapmak gerekiyor gibi bazı detaylara değinmeye devam edeceğim. Görüşmek üzere.